Müge Anlı'ya eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'ndan 'hamam' mesajı, canlı yayında okuyunca olanlar oldu. Dilek Sarıkaya yaklaşık bir nokta beş milyon lira dolandırıldığı iddiasıyla Müge Anlı canlı yayınına katıldı. Çok yakın bir zamanda evlat acısı da yaşayan Dilek Sarıkaya'nın Antalya Muratpaşa'da yalnız yaşıyordu. on yedi yıl süren evliliği on beş yıl önce biten üç çocuklu Dilek Sarıkaya yirmi altı yaşındaki oğlunun otuz sekiz yaşında beş çocuklu bir kadınla evlenmesini istemeyince anne oğulun arası açıldı. Boşluğa düştüğünü ifade eden Dilek Sarıkaya bir ay sonra kendisinden on dört yaş küçük Seyit Eren isimli bir şahısla tanıştı. Ben kendimden küçük bir insanla bir şey düşünmem ama bana otuz sekiz yaşında olduğunu söylemişti, kandırdı, diyen Dilek Sarıkaya, kendi işletmesinde çalıştığını belirtti. Hamamcılık yapan Dilek Sarıkaya, sürekli müşteri olarak gelirdi arkadaşlarıyla, efendi, sevilen biriydi, gelip gittikçe çay içip muhabbet ediyorduk, dedi. Müge Anlı, bu böyle bildiğimiz hamam mı bu, erkekler giriyor erkek bölümüne, erkek hamamına girdiğinde öyle kadınlarla konuşma şansları var mı, benim kocam da gidiyor da hamama, merak ettim şimdi yani nereden kadın buldu da konuşuyor, benim bildiğim hiç yok orada kadın, gidiyorlar öyle, demek arada gitmek lazım he nereye gidiyorlar diye, deyince stüdyodaki konuklar gülmeye başladı. Dilek Hanım, karışık olduğu için ailesiyle de gelen var, tek gelen de var, yanıtını verdi. Valla ben şimdiye kadar hiç kadın olduğunu düşünmüyordum gittikleri hamamda, cümlesi güldürürken, Müge Anlı'nın eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'ndan gelen mesaj herkesi kahkahaya boğdu.